Arkadaşlar merhaba. Değerli oyuncularımızdan bayram mesajları geldi. Bu güzel bayram mesajları vesilesiyle biz de sizlerin bayramını kutluyoruz.
İlk mesajımız
Komiser Ali rolüyle Melih Özkaya'dan.
Sevdiklerinizle birlikte sağlıkla mutlu bir bayram geçirmenizi dilerim. İyi bayramlar, iyi tatiller.
İkinci mesajımız Tatlı Yusuf'umuz Berat Rüzgar Özkan'dan.
Sevgili Emanet Ailem, Kurban Bayramınız kutlu olsun. Herkese sağlık, huzur dolu bir bayram diliyorum. Hepinizi çok özledim.
Üçüncü mesajımız Nazmiye Zede Seher'imiz Sıla Türkoğlu'ndan.
Paylaşmanın güzelliğinin farkında olduğumuz, paylaşarak büyüdüğümüz, bol, bereketli bayramlarımız olsun. Kurban Bayramımız mübarek olsun.
Ve son mesajımız Yaman Kırımlı rolüyle Halil İbrahim Ceyhan'dan.
Kurban niyettir, bolluk berekettir. Paylaşıldıkça çoğalan mutluluklar verir. Sağlıklı, mutlu, huzurlu nice bayramlara. Kurban Bayramınız mübarek olsun.
Kurban Bayramımız mübarek olsun.
Bizler de sizlerin sesi olarak değerli sanatçılarımızın bayramını tebrik ederiz. Videomu izlediğiniz için sonsuz teşekkürler.